Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça bir basın toplantısı düzenleyerek Ordu'nun 2021 yılı tahmini fındık rekoltesini açıkladı. Akça bu yıl Ordu'da tahmini rekoltenin geçen yıla göre 28 bin ton düşüşle 167.300 ton olduğunu söyledi.
Ordu'da tahmini rekolte çalışmaları tamamlandı. Tamamlanan çalışmaların ardından Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça bir basın toplantısı düzenledi.
Bir hafta önce ilimizde başlayan resmi rekolte çalışmaları Tarım İl Müdürlüğü'nün öncülüğünde ihracatçı birlikleri, Ziraat Odası'nın temsilcileri, borsa temsilcileri, Tarım İl Müdürlüğü'nün yetkili elemanları ve diğer paydaşların oluşturduğu ekiplerce sahada tespitler yapıldı.
Akça, Ordu'nun 2021 yılı tahmini fındık rekoltesini açıklayarak geçen yıla oranla 28 bin tonluk bir düşüş olduğunu söyledi.
Bugün itibariyle resmileşen Ordu ilinin rekoltesi 167.300 tondur. Geçen seneki rekolte biliyorsunuz 195.000 ton olarak açıklanmıştı. Bu seneki rekolte geçen seneki rekoltemizden 28.000 ton daha düşük tespit edildi. Tabii bu karar imza altına alındı. Zannediyorum aldığımız olduğumuz bilgilere göre ihracatçı birliğindeki arkadaşlar bu rekolteye bir şerh düşmüşler. Rekoltenin 200 bin ton olarak gerçekleşeceğiyle alakalı bir söylemde bulunmuşlar.
Başkan Akça, bu süreçte fındıktaki kayıpların da tespit edildiğini ifade etti.
200 metre ile 400 metre aralığındaki bölgelerde önemli derecede bir kayıp var diye söylüyorduk ki bu rekolte tespit çalışmalarında da bu tescillendi, görüldü. Lokal olarak oluşan dolunun etkisiyle de bir takım kayıplar var demiştik. Onları da gördük, tespit ettik. Birebir tespit edildi.
Fındığın doğuşu sırasında bir takım tozlanma problemlerinin yaşandığını kaydeden Akça, çalışmalarda %20 ila 25 oranında boş çatanakların tespit edildiğini kaydetti.
Döllenme sıkıntısı olabileceğini dile getirmiştik ki bunu da yapılan çalışmalarda birebir tespit ettik. Şu anda arkadaşlarımızın bize vermiş olduğu bilgiye dayanarak fındığın %20 ile 25 arasında boş çotanak oluşumu gözlendiği bilgisi geldi bize.